Şimdi arkadaşlar, restoranların sır gibi sakladığı o meşhur makarna sosu ve makarnasını evinizde 10 dakikada çok kolayca yapabileceksiniz. Şimdi suyum kaynadı. Fettuccine makarnalarımı da ilave ediyorum. Tabii yiyeceğiniz kadar, paket çünkü çok büyük. Makarnamız haşlandıkça da arkadaşlar şöyle birbirinden de ayıracağız. Suyum kaynadığı esnada bir tatlı kaşığı tuz da ilave ettim bu arada arkadaşlar. Onu da belirteyim. Yaklaşık bir 7 dakika kadar makarnamı haşlayacağım. Şimdi arkadaşlar bu arada mantarlarımı da yıkadım. Şöyle halka şeklinde doğruyorum. Ben mantarı gerçekten seviyorum. O yüzden normale göre biraz fazla koyacağım. Zaten eriyor içinde biliyorsunuz. Eğer mantarı çok sevmiyorsanız hani daha az da ilave edebilirsiniz ya da tercih size kalmış, hani etmeye edebilirsiniz. Dediğim gibi tamamıyla zevk meselesi. Bu arada arkadaşlarım her gün gördüğünüz gibi saat 12'de yeni yemek tarifi paylaşıyorum. İlginiz için de teşekkür ederim. Videolarımı sürekli takip eden, yorum yazanlara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tayfun olsun, Kübra olsun. Sürekli yorum yazanlar, sürekli görüyorum isimlerinizi, artık ezberledim. Şöyle ve diğer tüm arkadaşlarımı, bunlar sürekli her videoma yorum yazan arkadaşlarımız çünkü. Şu sosumuzu da yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Biraz tereyağı ekliyorum. Şimdi çok önemli bir püf nokta söyleyeceğim arkadaşlar. Tavuğumu burada tuzlayacağım biraz. Bu arada tavuk but kemiksiz olarak, jülyen olarak doğrattım ben kasabımda. Tavuğu sotelemeden önce mutlaka tuzunu ilave edin. Ve karabiber çok yakışıyor. Karabiber de şöyle ilave edin. Bunu güzelce karıştırdıktan sonra öyle soteleyin arkadaşlar. Çok daha lezzetli olacak. Şimdi tereyağım eridi. Tavuğumu da ilave ediyorum. Yüksek ateşte arkadaşlar bunu soteleyeceğim.
Evet, makarnamı da süzdüm. Makarnanızın suyunu sakın dökmeyin arkadaşlar. Onu çünkü sosta bir kepçesini sosta kullanacağız. Makarnayı haşlamış olduğunuz su inanılmaz bir lezzet veriyor çünkü. Normal makarna bile haşladığınız zaman mutlaka suyunu dökmeyin. Gerçekten her makarna tarifinize inanılmaz bir lezzet verecek. Oh. Tereyağının kokusu da inanılmaz güzel geldi şu anda. Güzelce soteliyoruz. Şimdi arkadaşlar tavuğumuz sotelendi. Mantarımızı da hemen ilave ediyoruz. Mantarı ben dediğim gibi biraz bol koydum çünkü gerçekten mantarı seviyorum. Siz isterseniz daha az da koyabilirsiniz. Gerçi bu şimdi hemen eriyecek. Yani çekecek kendini, göreceksiniz. Yine şöyle. Bu sotelenirken 3 diş de lezzet versin, tat versin diye sarımsak ilave ediyorum. Sarımsak isteğe bağlı. Seviyorsanız koyabilirsiniz. Evet. Son dişimi de ilave edeyim. Çok güzel bir tat veriyor ama onu söyleyeyim. Evet, minik rendemizle <laughs> soteledik, rendeledik. Şöyle karıştıralım. Bakın hemen mantarlar kendini çekmeye başladı. Küçülmeye başladı yani. Tavuğu önce koyuyorum ki tavuk iyice pişsin istiyorum arkadaşlar. Çünkü mantarlar hemen soteleniyor. O yüzden tavuğu önceden koymak daha yerinde bence. Şimdi bunun da sotelenmesini bekliyoruz. Yine ocağımız yüksek ateşte.
Şimdi arkadaşlar burada süt kreması ilave ediyorum. Şöyle. Yarısına kadar koysanız yeterli olur. Bir de makarnamı haşlamış olduğum sudan da şöyle bir kepçe ilave ediyorum. Bunu güzelce karıştırıyoruz. Mutlaka makarnanın haşlamış olduğu sudan koyun arkadaşlar. Bir de arkadaşlarım fesleğen ilave ediyorum. Fesleğen de inanılmaz bir koku ve lezzet verecek makarnanıza. Bu makarna sosu dediğim gibi bambaşka bir tarif arkadaşlar. Bu sosu yaptıktan sonra makarna sevenlere <laughs> söylüyorum. Hatta çok sevmeyenlere bile. Makarna sevmeyenler makarnayı sevecek. Ve makarna sevenler de dostlarım inanın bana artık hep bu sosu yapacak. Şimdi ocağımın altı da arkadaşlar kısıkta haşlamış olduğum fettuccine makarnamı da sosuma ilave ediyorum. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bu sosu güzelce karıştırıyoruz. İyice de kısalım bu arada. En kısa alın ocağınızı. En kısık seviyeye alın. Muhteşem oldu dostlar. Muhteşem. Muhteşem oldu. Gerçekten inanılmaz bir lezzet şölenine hazır olun. Gerçek anlamda inanılmaz bir lezzet şölenine hazır olun. Muhteşem. Bir şaheser oluştu adeta. Mis gibi de kokuyor. Bu nefis yemeğimiz harika kokuyor. Şimdi bir dokunuş daha yapacağım arkadaşlar. Karabiber ve tuz dediğim gibi tavuğa en başta attığım için tekrar ilave etmedim. Burada isterseniz üstüne parmesan peyniri, isterseniz böyle benim gibi eski kaşardan ilave edebilirsiniz. Şöyle üstüne Son dokunuşumuz bu olacak. Parmesan peyniri de olur. Ama ben eski kaşarı daha çok sevdiğim için eski kaşar ilave ediyorum. Bol bol da koyabilirsiniz yani. Kilo alamayanlar varsa aranızda, bakın kilo alamayanlar için inanılmaz bir makarna tarifi bu. Son dokunuşum da buydu. Şimdi ocağımı da kapatıyorum. Artık servis tabağıma alma zamanı geldi. Bakın sevgili evde yemek tarifleri ailem, güzel ailem. Bu tarifler hep sizler için. Hep sizler için bunlar arkadaşlar. Makarnam, tabağım kırmızı. Gerçi siyah da koyabilirim. Neyse gene kırmızı tabağımıza koyalım biz bunu. Fikir değiştirdim. Siyah tabağımı aldım. Şimdi arkadaşlarım şöyle bakın. Bunu bir servis edelim. Aman ya Rabbi. Neler yaptık ya. Neler yaptık bugün dostlar. Neler yaptık. Muhteşem gözüküyor arkadaşlarım. Muhteşem. İki kişi de yiyebilirsiniz bunu çok rahat bir şekilde. Şöyle. Uf. Muhteşem oldu arkadaşlar. Gerçekten bir lezzet şöleni oldu. Arkadaşlarım inanılmaz oldu. Ben içeceğimi de aldım. Mükemmel makarnamızı da aldık. Görüyor musunuz? Şöyle de yanaştırayım. Mükemmel gözüküyor dostlar. Sürekli yaptığım bir tarif. Gerçekten beğenmeyen hiç kimse yok. Mutlaka denemenizi öneririm. Bismillahirrahmanirrahim. Bir de tadına da bakayım. İnanılmaz. Mutlaka deneyin. Videoyu atlamadan baştan sona iyi dinleyin, iyi izleyin arkadaşlar. Gerekirse durdura durdura gidin. Bu lezzeti mutlaka tadın. Belki de en güzel makarna soslarından birini yaptık. Deneyince göreceksiniz zaten.
Ben bunu çok seviyorum. Her gün saat 12'de yeni yemek tarifi paylaşıyorum arkadaşlar. Lütfen yorum yazın, beğeni atın ki videolarımız daha çok öne çıksın. YouTube biliyorsunuz bizim videolarımızı önermediği için öne çıkmıyor videolarım. Sizlerin beğeni ve yorumları bu yüzden çok değerli benim için. Sizlerden de bana destek bekliyorum. Her ailede 4 tane aile bireyiniz olsa onları da ailemize katsanız ailemiz çok daha kısa sürede büyüyecektir. Şu an 25 bine doğru gidiyoruz. Ben bu lezzete devam edeyim. İzlediğiniz için de süpersiniz. Görüşmek üzere.